Videoyu başlatmamışım. Abi iki saattir oynuyorum, videoyu başlatmamışım ya. Arkadaşlar <laughs> videoya hoş geldiniz. Ee, iki saattir kaç kere öldüm, kaç kere dirildim bilmiyorum. Ve e, mikrofonu kapatmıştım. E, buraya kadar oynadığım kısmı, bu arada zaten sol üstte baktığınız zaman da anlayabilirsiniz. Forgotten'ı açmaya çalışıyoruz. Kaç kere öldüm bilmiyorum. Artık sıkıldım videoda konuşmaktan ve mikrofonu kapattım. O şekilde çekiyordum videoları. Çünkü konuşuyorum, ölüyorum, baştan başlayacağım. Tekrar konuşuyorum. O videolar siliniyor sürekli. Çünkü öldüğüm zaman siliyorum videoları. Şimdi buraya kadar oynadım ve videoyu hiç kontrol etmemiştim. Şimdi mikrofonu açmak için O B S'e geçtiğim zaman fark ettim ki videoyu başlatmamışım abi. Şimdi e, fo-, ya gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum şu anda. Videonun üstüne konuşacaktım normalde buraya kadar. Buradan sonra da ş-, normal konuşacaktım. E, gördüğünüz itemleri aldık. Sol üstteki itemi açıklamam gerekiyor. E, gördüğünüz gibi Azazel'la oynuyoruz. Bu bir istek videoydu bu arada. Şöyle C D de vereyim. Yani inanmayan olur mu bilmiyorum ama inanmayan olursa artık seed'den girerekten bu itemlerle normal bir şekilde aldığımı görebilir. Ee, işte neyse, istek bir videoydu dediğim gibi. iki saattir oynuyorum. Şu küreğin ilk parçasını, sadece sapını almak için bir dakikanın altında, e, ilk birinci katın boss'unu yenmeniz gerekiyor. Sonra başlangıç odasına bomba bırakmanız gerekiyor. Sonra bu düşüyor. Sonra bu item, e, sizin kafanıza sürekli annenin ayağının düşmesine sebep oluyor. Ta ki boss rush'a gelip boss rush'ı bitirene kadar. Boss rush'ı bitirdiğiniz zaman küreğin ucu çıkıyor. Az önce zaten aldım. Onu da aldığınız zaman kürek tamamlanmış oluyor. Ve, e, ilerleyen kısımlarda da göstereceğim üzere bir karakteri açmak için bu küreğe ihtiyacımız var. Yani gerçekten şu an çok sinirliyim ya. Hani güzel runlarda öldüm. Bu çok zaten sinir bozucu bir şey. E, bunun yanında ölmediğim bir tane run var. Adam gibi işte küreği tamamlamışım. Onda da videoyu başlatmamışım. Yani gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Aç sen de ağzını, delirtme beni kardeşim. Ee, şu şeyi sadece, e, bu hani ekranda hedef gezdiriyoruz da ateş ediyor ya otomatik. Onu sadece Azazel olduğum için aldım. Azazel'ın range'i çok düşük zaten bildiğiniz gibi. Range'imiz artsın diye aldım onu. Şeytan odasından çıktı. Onun dışında işte, e, bakayım hangi bebekler var. Ha, Steve ilk katın boss'undan çıktı.
Onun dışında işte hayalet bebek yine haya- şeyden aldım. Şeytandan aldım. Sadece e, bu dönüşümü alabilmek için aldım onu da. Da basalım abi. Zaten bu adama işlemiyor da. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, bizim bu küreğimiz artık We Need to Go Deeper denen itemle aynı şekilde çalışıyor. Bu da demektir ki e, biz bu katlarda oyalanmak zorunda değiliz. Şimdi şuraya gireceğim. Burada biraz dikkatli olaraktan bomba bırakacağım. Bomba çantası ilk katın itemiydi. O yüzden bombalarımız bayağı fazla. Şunu aldık, bunu açtık. Bunlardan hasar almayalım. Şuraya bir bastık space'i. Bu Tero birden direkt atladık aşağı. Şimdi zaten hedefimiz e, şeye gitmek olduğu için burada da aynı şekilde itemi kullanarak aşağı gidebiliriz. A- şeyimiz yok yani, öyle bir derdimiz yok. Ben buradan gitmek istemiyorum. Bunlar çok uğraştırıyor. Bunlar daha kolay. E, aynı zamanda sol alttaki trinketimize baktığınız zaman e, geriye kaçma hakkı verdiğini görebilirsiniz. Bu run için çok güzel bir item. Çünkü kalplerimize gerçekten çok çok fazla değer kazandırıyor bu run. Normalden daha değerli kalplerimiz. Ee, ondan dolayı da eğer hani yanlış bir yoldaysanız veya uğraşmak istemeyeceğiniz bir yerdeyseniz yani doğrudan direkt çıkıp geri dönebilirsiniz. Çünkü annenin ayakları iki tane bu arada. iki tane arda arda iniyorlar. Ya orayı gösterebilmeyi çok isterdim ama hani şu anda buranı tekrardan çekmek benim için ölüm olur. Abi ben gerçekten burada uğraşmak istemiyorum. Burada da hemen şeytanın katına doğru gidelim. Sheol'deyiz. Bu katta We Need to Go Deeper çalışmıyor yanlış bilmiyorsam. Yine deneriz ama e, bu arada canımız çok da fazla değil. Hani böyle tak tak geçiyoruz falan ama bir dakika bir çık gir yapalım. Burayı patlatacağız. Bu saatten sonra acelemiz yok. E, olabildiğince şey yapmaya çalışacağım. Verimli hareket etmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi buralar yanlış yolmuş. Direkt çıktım. Bu neymiş abi? Rune Shard. Ee, bakalım. Tamam, bunlar bizim için zor değil. Ee, şu bebek dönüşümünü almış olmamız gerçekten çok güzel oldu. Ee, bu arada onu anlatıyordum. İşte ilk bebek zaten şeyden çıktı. Boss'tan çıktı. İkinci bebek hayalet bebek. Hayalet bebeği e, şeytandan aldım. Son olarak da robot bebek. O da şeyden geldi zaten. E, Boss Rush'taki itemde. Bir dakika bir çıkalım şuradan. Şurada bir e, crawl space arayalım en azından. Güzel.
Tamam. Yani hiç yoktan iyidir. Aslında bunu değiştirebilirim ama neyse ver gitsin. Dice Shard'ı ileride de kullanabiliriz. Sonuçta Dark Room'da bayağı bir değerli olacak Dice Shard. Aslında benim asıl istediğim şuydu. Aman abi. Asıl istediğim şuydu. Şeytanlarla anlaşmak yerine meleklere gidip e, hazır Dark Room'a gitmişken şeyi de yenmek istiyordum. Neydi o diğer elemanın adı? Mega Şeytan. Bu arada Mega Şeytan'a diğer eleman dedim. E, bu kesinlikle istediğimiz bir şey değil. Panic Button. Hasar almak üzereyken aktivitenizin çalışmasını sağlıyor. Kesinlikle e, bizim istediğimiz bir, dur bir item değil. Konuşamıyorum bile şu an. Tamam. Burayla hiç uğraşamam. Canımız canımız gerçekten az. Ee, şeytan yani şeytan da ölür müyüm bilmiyorum. Ama korkuyorum aslında. Açıkçası öyle yani. Bir çık gir yapıp burada şey yap, şey arayalım. O da. Bu da olabilir. Tamam. Kalp ver. Beat down. Experimental pill. Amnesia. Lockdown. Güzel. Hiç iyi bir şey çıkmadı sağ olsun. Giriyorum abi boss'a. Azazel versus Satan ya Satan. bir, iki, üç. Güzel. Bugün kaçıncı kez e, bunu kesiyorum bilmiyorum. Bir kere şöyle oldu. E, dur abi yavaş yavaş. Tamam, maske kurtardı bizi. Bir kere boss rush'a kadar geldim. Boss rush'ta öldüm abi. Burada şu an ölürsem baya hard söverim ha. Ben ağır söverim. Tamam. Sakin. Geçtik abi sonraki kata. İki canımız var. Aşırı tehlikedeyiz demektir. Bak bu katta ölmekten harbi korkmuyorum. İhtiyacım olan tek bir şey var. Bana onu verin. Sonra ölebilirim. Harbi sıkıntı değil. Ee, bunları istemiyoruz. Değiştirdim. Bunları da istemiyoruz. Niye kaos etkisi gösterdi bilmiyorum. Şeytan itemi gö- görmemiz gerekmiyor muydu? Dikkat. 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 Böyle bir çık gir yapacağım. Cidden çok korkuyorum şu anda. Crawl space bulabilir miyiz buralarda? Bir can abi, bir can ya. Tamam, iki oldu tekrardan. Buraya bir çık gir yapalım tekrardan. Ya bak aradığım tek bir oda var. Gerçekten tek bir oda var.
Tamam. Lucky Penny çıktı. Ya burası da aslında... Yanlışlıkla Big Chubby'yi aldım. Yani çok stresliyim şu anda. Çok stresliyim. Çık. Son anda çıktık. Anahtar. Abi can. Can verin bana can. Bir dakika. Burada bence bir crawl space bari buluruz ya. Adı. Ee, gizli oda. Kalp bir şey. Bu tarafta var mı? Şu an bir canla ciddi ciddi böyle durumun kenarında gibi hissediyorum kendimi ya. Burada bu arada şeyler patlatılamıyordu yani. Odalar e, patlatılarak kaçılamıyordu. Böyle bir sıkıntı da var. Yani odaya girdiyseniz temizlemeniz gerekiyor odayı. Aman aman. Eyvah. Tamam. Hadi sen kaldın. Aa ölmüş. Nasıl öldü bilmiyorum. Orada hasar aldık. Maske kurtardı bizi. Çık gir. Gizli oda. Abi gizli oda. Bak bütün bombalarımı veriyorum hadi ya. Gizli oda. Şurada olabilir mi? Burada olsun hadi. Burada olabilir mi? Öldük. Öldük, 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 öldük. Çık gir. Çık. Hadi abi bak. Hadi Ragman'ler ya. Ben, ben sizi severim bak. Siz eklendiğiniz zaman ben sizi seviyordum yani. Bak iki canım olsa harbiden sıkıntı yok ha. Bir can o kadar stre... Öldük. Bak kalp çıktı ama alamıyoruz ki. Alamıyoruz ki.
Çık gir. Koy bomba. Aha! Bulduk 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 bulduk. Videoda mıyız? Bir kere daha videoda olmasaydık artık gerçekten ne yapardım bilmiyorum. Sesim falan alıyor değil mi video? Tamam, güzel. Her, her şey okey. Her şey okey abi. Şimdi oyuna ilk başladınız. Bir dakikanın altında ilk boss'u yendiniz. Sonra ilk odaya döndünüz. Başlangıç odasına döndünüz. Yere bir tane bomba bıraktınız. Yukarıdan küreğin ilk parçası düştü. Küreğin ilk parçasını aldınız. Küreğin ilk parçası aktif item sayılıyor. O yüzden onu taşımak zorundasınız. Başka bir aktif item almayın. Yanınızda bunu götürmek zorundasınız. Ee, annenin katına kadar, Depths ikiye kadar veya Nekropol ikiye kadar fark etmez. Oraya kadar gittiniz. Ee, tabii yirmi dakikanın altında gitmeniz gerekiyor ki boss rush açılsın. Boss rush'a gittiniz. Boss rush'ta e, boss rush'ı temizlediniz. Aktif item demiştim ya küreğin sapına. Onu kullandığınız zaman annenin ayağı bir süre boyunca sizin üstünüze düşmüyor. Sadece bir süreliğine ama. Ona dikkat edin. Boss rush'ı da bitirdiniz. Küreğin ikinci parçasını aldınız. Ve Sheol'e kadar geldiniz. Sonra e, Dark Room'a kadar geldiniz pardon. Burada Dark Room'da ortasında şu şekilde işaret olan odaya geldiniz. Ortaya gelip küreği kullandığınızda Forgotten karakteri açılmış oluyor ve Bone Heart'lar yani kemik kalpler de açılmış oluyor. Burada böyle havalı bir şey de ortaya çıkmış oldu. Keşke videonun başını da e, kaybetmeseydim. Bu saatten sonra ölmek bizim için çok da büyük bir dert değil. Yani mümkünse boss'u da kesmek isterim tabii ama çok da dediğim gibi önemli bir şey değil. Tamam, bu neymiş abi? Ee, tamam. Familiar'ların daha yakın durmasını sağlıyor da bizim itemimiz iyi şu anda. Evet, öldük. Öldük. Sıkıntı değil. Hiçbir <laughs> sıkıntı yok. Ee, şuradan göstereyim. Forgotten. Ee, videonun başını çekemediğim için gerçekten özür dilerim. Zaten şeyi gösterdim size. C D gösterdim. Oradan isteyen arkadaşlar bakabilir. Ee, bu bölümde zar zor da olsa Forgotten'ı açmış olduk. Artık ne zaman denerim Forgotten'ı bilmiyorum. İlk defa açtım. Diğer save'lerim de açık değil karakter. İlk defa açtım dediğim gibi. Aralıksız kaç saattir oynuyorum bilmiyorum. Ee, istek videolarınızı yazmayı ve video hakkında düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.